Seninle yıllar yılı kadere karşı durdum. Bu sevda denizinde demek biz de boğulduk. Kaç gece sabahladım, uykulardan uyandım. Bu yağmurlu geceler boş yere mi ıslandım? Kaç gece sabahladım, uykulardan uyandım. Bu yağmurlu geceler boş yere mi ıslandım? Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yakardım, yalan mı, yalan mı? Gençliğimi harcadım, yalan mı, yalan mı? Yalanmış meğer, yalanmış meğer. Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yakardım, yalan mı, yalan mı? Gençliğimi harcadım, yalan mı, yalan mı? Yalanmış meğer, yalanmış meğer. Yalanlardan, dolanlardan sıkıldım bu sevdalardan. Yalanlardan, dolanlardan sıkıldım bu sevdalardan. Bu mu Tanrım, alın yazım, kurtar beni ey Allah'ım, kötü ikiyüzlü insanlardan. Bu mu Tanrım, alın yazım, yollarını gözlemek mi? Seni bana beni sana bağlayan, ikimizi bir araya koymayan, günümüzü her gün karartan kadere bak. Seni bana beni sana bağlayan, ikimizi bir araya koymayan, günümüzü her gün karartan kadere bak. Seni bana beni sana bağlayan, ikimizi bir araya koymayan, günümüzü her gün karartan kadere bak. Seni bana beni sana bağlayan, ikimizi bir araya koymayan, günümüzü her gün karartan kadere bak. Geri gelmez geçen yıllar, geri gelmez yaşananlar. Geri gelmez geçen yıllar, geri gelmez yaşananlar. Seni bana beni sana bağlayan, ikimizi bir araya koymayan, günümüzü her gün karartan kadere bak. Seni bana beni sana bağlayan, ikimizi bir araya koymayan, günümüzü her gün karartan kadere bak. Seni bana beni sana bağlayan, ikimizi bir araya koymayan, günümüzü her gün karartan kadere bak.
Senden haber aldım dün akşamüstü, postacı kapının altından atmış. Senden haber aldım dün akşamüstü, postacı kapının altından atmış. Yazından belliymiş bu bana yazdığın son mektubunmuş. Benden ayrılmaya karar vermişsin. Bütün resimleri gönder demişsin. Seni sevdiğimi düşünmemişsin. Bu bana yazdığın son mektubunmuş. Benden ayrılmaya karar vermişsin. Bütün resimleri gönder demişsin. Seni sevdiğimi düşünmemişsin. Bu bana yazdığın son mektubunmuş. Benden ayrılmaya karar vermişsin. Bütün resimleri gönder demişsin. Seni seveceğimi düşünememişsin. Bu bana yazdığın son mektubunmuş. Benden ayrılmaya karar vermişsin. Bütün eski resimleri geri istemişsin. Seni sevdiğimi düşünmemişsin. Bu bana yazdığın son mektubunmuş. Bu bana yazdığın son mektubunmuş. Bu bana yazdığın son mektubunmuş. Helal. Dönüp de sen beni buralarda arayacaksın. Hmm, gelip de sen benim kırık gönlümü almayacaksın. Ben de bir insanım senin gibi yaşayacağım. Ölüm bile olsa, ayrılık bile olsa yaşayacağım. Gelip de sen beni buralarda arayacaksın. Hmm, gelip de sen beni buralarda bulamayacaksın. Hmm, gelip de sen beni buralarda arayacaksın. Hmm, gelip de sen beni buralarda bulamayacaksın.
Hmm, gelip de sen beni buralarda arayacaksın. Hmm, dönüp de sen beni buralarda bulamayacaksın. Hmm, gelip de sen beni buralarda arayacaksın. Hmm, dönüp de sen beni buralarda bulamayacaksın. Öf, öf. Biliyorsun bir zamanlar seni ne çok seviyordum. Kederinden uzaklaşıp şimdi neşe saçıyorum. Biliyorsun bir zamanlar seni ne çok seviyordum. Kederinden uzaklaşıp şimdi neşe saçıyorum. Göz göze gelmeyi istemem. Yüzünü görmek istemem. Seninle gülmek istemem. Ellerle aldattın beni. Göz göze gelmek istemem. Yüzünü görmek istemem. Seninle gülmek istemem. Unuttum artık ben seni. Hmm, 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 hmm. Gezdiğimiz o yerleri şimdi tekrar arıyorum. Kederinden uzaklaştım, seni arıyorum. Beraberce gezdiğimiz o yerleri bile arıyorum. Kederinden uzaklaştım, seni arıyorum. Göz göze gelmek istemem. Yüzünü görmek istemem. Seninle gülmek istemem. Unuttum artık ben seni. Göz göze gelmek istemem. Yüzünü görmek istemem. Seninle gülmek istemem. Ellerle aldattın beni.
Geçti artık değil mi? Bizim, bizim neşemiz her şeyimiz. Hmm. Hayat ızdırap, felek kahpe, kahpe değil mi? Her yudumda damla dam artan kederimi. Gün gelir de meyhane mezar yapar değil mi? Mezar yapar değil mi? Dalga dalga coştu gönlüm, kadeh kadeh içti gönlüm. Dalga dalga coştu gönlüm, kadeh kadeh içti gönlüm. Sundum aşk şarabını, içti candan geçti gönlüm. Sundum aşkın zehrini, içti candan geçti gönlüm. Çok ararsın, bulamazsın benim gibi bir sevgiliyi. İstesen de sevemezsin sen ömrünce hiç kimseyi. Sen kalpsiz, sen hissiz, vicdansızın birisi. Sen kalpsiz, sen hissiz, vicdansızın biri. Dalga dalga coştu gönlüm, kadeh kadeh içti gönlüm. Dalga dalga coştu gönlüm, kadeh kadeh içti gönlüm. Sundum aşk şarabını, içti candan geçti gönlüm. Sundum aşkın zehrini, içti candan geçti gönlüm. Helal.
Yemin ettim seni artık ne arayıp ne soracağım. Elbet bir gün o beni seven bir sevgili bulacağım. Sen kalpsiz, sen hissiz, vicdansızın birisi. Sen kalpsiz, sen hissiz, vicdansızın birisin. Dalga dalga coştu gönlüm, kadeh kadeh içti gönlüm. Dalga dalga coştu gönlüm, kadeh kadeh içti gönlüm. Sundum aşk sarabını, içti candan geçti gönlüm. Sun aşkın zehrini içti candan geçti gönlüm. Acılar bana boyun eğmiş, sevenler beni unutmuş. Bir de sen vardın, sen de gittin, beni böyle bıraktın gittin. Acılar bana boyun eğmiş, sevenler beni unutmuş. Bir de sen vardın, sen de gittin, beni böyle bırakıp gittin. Kalbimde parlayan güneşsin, beni böyle bırakıp gitme. Beni böyle ah bırakıp gitme. Acılar bana boyun eğmiş, sevenler beni unutmuş. Bir de sen vardın, sen de gittin, beni böyle bırakıp gittin. Acılar bana boyun eğmiş, sevenler beni unutmuş. Bir de sen vardın, sen de gittin, beni böyle bırakıp gittin. Acılar bana boyun eğmiş, sevenler beni unutmuş. Bir de sen vardın, sen de gittin, beni böyle bırakıp gittin. Acılar bana boyun eğmiş, sevenler beni unutmuş. Bir de sen vardın, sen de gittin, beni böyle bırakıp gittin. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş.
Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz gidiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Yeşil boncuk kimdeyse benim kalbim ondadır. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Yıllar gidiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Yeşil boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Turuncu boncuk kimdeyse benim yüreğim ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda onda. Kahve boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Helal.